Kimyamız Bozulmasın ders kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sizin için çok çok önemli olan bir konu üzerine konuşacağız. Alan ve meslek seçimi gençler. Özellikle 10. sınıfta olan arkadaşlarımız ve TYT'ye ve AYT'ye yani YKS'ye giren arkadaşlarımız için daha da fazla bir önem taşıyor. Aslında tabii ki biz bu alan ve meslek seçimimizi daha önceden kendimizin tasarlaması gerekirdi. Daha önceden kararlaştırmamız gerekirdi. Çünkü kendimizi tanıyıp buna göre önceden planımızı yapmamız gerekirdi. Ama planımızı yapmadıysak da tercihlerimizi belirlemediysek de henüz geç kalmış değiliz. Peki alan ve meslek seçimi insan için en önemli bir şey değil midir arkadaşlar? Neden? Çünkü biz günlük hayatta 8 saatimizi iş yerinde geçiriyoruz. Belki hani bu 10 saate kadar çıkıyor. Yani ortalama olarak diyelim hayatımızın 3'te 1'i işimizde geçecek. Biz eğer ki işimizde mutlu değilsek hayatımızda zaten mutlu olmayacaktır. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Sevdiğimiz iş ve mutlu bir hayat. Aslında parolamız bu. En sonda söylemem gereken şeyi ben size en başta söylemiş olayım. Eğer ki işinizi seviyorsanız hayatınızda mutlu olursunuz ve doğru bir seçim yapmış olursunuz. Peki doğru işi, sevdiğimiz işi nasıl seçeceğiz? Zaten bizim şu an bu videoyu çekmemizin sebebi de bu. Size doğru seçimi nasıl yapacağınızı kademe kademe anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle tabii ki kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. İnsan kendini tanıdıktan sonra kendine uygun mesleği seçebilir. Peki bunun ilk basamağı nedir? 1. İlgi eğilimimizi belirlemek. Evet arkadaşlar, insan kendi ilgi eğilimini bilmeden kendini doğru şekilde bir tanıyamaz. Tabii ki bizim küçüklüğümüzden beri ilgi duyduğumuz şeyler olabilir. Arabaya ilgi duyabiliriz. Mesela cep telefonuna ilgi duyabiliriz. Bilgisayara ilgi duyabiliriz. Onun dışında arkadaşlıklar kurmaya ilgi duyabiliriz. Ne bileyim deney yapmaya ilgi duyabiliriz. Birçok veyahut da spora ilgi duyabiliriz. Bunun gibi birçok ilgi alanımız bizim olabilir. Ama bir de fark etmediğimiz ilgi alanımız da olabilir. Yani bu potansiyel, bu ilgi bizde vardır ama bununla belki karşılaşmadık veyahut da bununla ilgili bir şey yapmadığımız için henüz bu potansiyel olarak içimizdedir ama fark etmediğimiz ilgiler olabilir. Farkına vardığımız ilgileri zaten söylemeye gerek yok. Onun zaten farkındasınızdır ama farkına varamadığınız ilgileri nasıl tespit edeceğiz? Tabii ki bununla ilgili bilimsel testler var arkadaşlar. Bunları uygulayabiliriz. Nedir bu? Kuder'in testi var arkadaşlar. Bununla ilgili Kuder'in mesleki eğilim belirleme testi var arkadaşlar. Bu çok önemli. Yıllardır kullanılan gerçekten detaylı bir test. Bunun haricinde yine Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu mesleki eğitim testleri var. Bunlardan yararlanılabilir. Ama internette her önümüze gelen İlgi testlerinde, meslek testlerinde uygulamayalım gençler. Çünkü bunların güvenilirliğinin ne kadar olduğu sorgulanır. Adam 8 tane soru sormuş, 8 tane soruyla sizin ilgi eğiliminizi belirlemeye çalışıyor. 8 tane soru kısıtlı bir şey. Yani bununla alan ve meslek belirlemek hayatımızın tamamını buna göre yönlendirmek o kadar çok saçma olur ki çok büyük bir hataya düşmüş oluruz. O yüzden testleri uygularken güvenilir testleri uygulayalım diyorum. İlgi eğilimimizi belirledikten sonra bizim için ikinci derecede önemli olan nedir arkadaşlar? Yeteneklerimizi belirleme. Evet arkadaşlar, insan olarak hepimizin çeşitli yetenekleri var. Hatta bazılarımızın birden çok yetenekleri var. Zaten tek bir yetenekten söz edemeyiz. Birçok yeteneğimiz var ama bu yeteneklerin bazılarını biliyoruzdur, bazılarını da bilmiyoruzdur. Şimdi biz mesleğimizi seçerken tabii ki kendi yeteneğimize de uygun olması lazım mesleğimiz, değil mi? Mesela ne diyelim? Futbol oynamayı iyi bir şekilde beceremiyoruz. İlla futbolcu olmak için uğraşmayalım, yani yeteneğimiz yoksa iyi bir futbolcu zaten olamayız. O yüzden yeteneğimize uygun meslekleri belirlememiz lazım. Yeteneklerimizi nasıl tespit edeceğiz? Tabii bilmediğimiz yetenekler olabilir mi? Şu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bilmediğimiz, henüz açığa çıkaramadığımız yeteneklerimiz olabilir. Bunun için ne yapmamız lazım? Küçüklüğümüzden beri hemen hemen her şeyi denemek lazım, değil mi? Biz bir deneme yanılma uygulamadan yeteneğimizin, o alandaki yeteneğimizin var olup olmadığını bilemeyiz. Belki becerimiz var, yeteneğimiz var ama denememişiz. Nasıl ortaya çıksın? O yüzden yani korkmayalım, cesaretli olalım. Hemen her şeyde kendimizi deneyelim. Kendimizi deneyerek bu yeteneklere ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, yeteneklerden bahsederken biz yeteneklerimizi de ikiye ayırmamız lazım. Nedir bizim bu yeteneklerimiz arkadaşlar? Birincisi biyolojik yetenek, değil mi? Hani yapı olarak, vücut olarak, fiziksel olarak yetenekten bahsediyoruz. O zaman bir biyolojik yeterlilik, biyolojik yetenekten hariç bir de neyimiz olabilir? Zihinsel yeteneğimiz olabilir, değil mi? Düşünce tarzımız ve beyinde gerçekleştirdiğimiz yetenek. Buna da ne diyoruz? Zihinsel yetenek diyoruz. 8 tane zihinsel yeteneğimiz var. Bunları şimdi tek tek yazalım. Evet, birinci zihinsel yeteneğimiz sözel zeka. İkinci zihinsel yeteneğimiz mantıksal zeka. Üçüncü zihinsel yeteneğimiz görsel zeka. Dördüncü zihinsel yeteneğimiz bedensel zeka. Beşinci zihinsel yeteneğimiz ritmik zeka. Altıncı zihinsel yeteneğimiz sosyal zeka. Yedinci zihinsel yeteneğimiz kişisel zeka, son zihinsel yeteneğimiz doğacı zeka. Bu 8 tane zihinsel yeteneği siz isterseniz detaylı olarak inceleyip araştırabilirsiniz. Bunları tek tek burada anlatmayacağım. Çünkü benim burada anlatacağım şey alan ve meslek seçimi. Zeka çeşitlerini siz kendiniz daha sonra vakit bulduğunuzda araştırabilirsiniz diyorum. Evet arkadaşlar, burada sizinle ufak bir video paylaşmak istiyorum. Videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi bakın videoda bir horoz var ve horoz ötüyor. Horozdan sonra yavru köpek ise bu horozun taklidini çıkarmaya çalışıyor ve horoz gibi ötmeye çalışıyor ve tabii ki başarılı olamıyor. Çünkü köpeğin horoz gibi davranma gibi bir yeteneği yok. Öyle bir yeteneği yok. Çünkü o köpek, diğeri horoz. Hani hayvanların kendine göre yetenekleri olduğu gibi insanların da birçok yetenekleri var ama her insanda her yetenek yok. O yüzden her insan her mesleği yapamaz. Ama tabii ki şu da var, birden çok meslek yapabilir mi? Evet, birden çok meslek yapabilir. O yüzden biz ne yapmamız lazım? Kendi yeteneklerimize en uygun mesleği seçmemiz lazım. Eğer ki biz kendi yeteneklerimize en uygun mesleği seçmezsek kendimizi heba etmiş oluruz. Kendimizi verimli olarak kullanmamış oluruz. Ve gerçekten yetenekli olduğumuz bir alanda çalışırsak insanlara daha faydalı oluruz. Burada Einstein'ın bir sözünü de hatırlatmak istiyorum. Amacımız başarılı olmak olmamalı, insanlara faydalı olmak olmalı. Eğer ki biz kendi yeteneğimize uygun bir yerde çalışırsak, uygun bir işte çalışırsak tabii ki insanlara daha faydalı olacağız. Düşünün arkadaşlar, çok güzel bir bilimsel yeteneği olan bir insan, belki de dahi diyeceğimiz bir insan, eğer ki bilimsel olarak çalışmıyorsa, başka bir işte, mesela işçi olarak bir fabrikada çalışıyorsa o yeteneği kullanmadığı için heba oluyor ve ülkemiz gerekli gelişmeyi gösteremiyor. O yüzden sizin yeteneğinize uygun işlere yerleşmeniz çok çok önemli, hayati bir öneme sahip.
Meslek alan seçiminde üçüncü göz önüne almamız gereken şey ise kişilik ve karakter.
Arkadaşlar, kişilik ve karakter de gerçekten alan ve meslek seçimi için çok önemli. Örneğin örnek vermek gerekirse bir kişinin sert bir mizacı yoksa polislikte mesela başarılı olması veyahut da askerlikte başarılı olması çok zordur, değil mi? Yumuşak huylu bir adam çünkü burada gerektiğinde sertlik kullanması gerekiyor bir polisin gibi. Yani en basit bir örnek verdik. Veyahut da Kan gördüğü zaman bir kişi fena oluyor, kötü oluyor. Bu kişinin karakteri böyleyse bunun doktor olması, ameliyata girmesi mümkün değil. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Kişilik ve karakterimizi de ilgi eğilimimize ve yeteneklerimize harmanlayarak bunlara uygun bir meslek seçmemiz gerekiyor diye söyleyebilirim. Son olarak alan ve meslek seçiminde her insanın beklentileri oluyor. Sizin de bir beklentileriniz vardır. Nedir bu beklentiler? Bu beklentiler ne olabilir diye şöyle birkaç başlık altında şimdi de bunları yazıyorum. Yaşamımızı idame ettirmek için hepimizin tabii ki mesleklerden çeşitli beklentileri olacaktır. Tabii ki asgari olarak yaşam standartlarını sağlaması gerekiyor değil mi? Bazı beklentilerimiz elbette olacaktır. Mesela bunlardan bir tanesi ne oluyor? En çok beklentinin olduğu şeylerden bir tanesi de nedir? Statü, mevki elde etme. Değil mi? Şurada şu mevkiyi elde etsem, şöyle şu şekilde bir memur olsam, şurada şu kadar yükselebilsem diye hepimizin, daha doğrusu insanların işinden, mesleğinden beklentileri oluyor. O zaman birinci beklenti olarak statü, mevkiyi yazabiliriz. En önde gelen bu beklenti çok önemli mi peki? Bunu tartışalım. Yani her şey mevki, makam sahibi olmak mı? Belli bir statüye ulaşmak mı? Bak özellikle aileler burada çok fazla söyler. Benim oğlum mühendis oldu, benim oğlum şunu oldu, benim oğlum bunu oldu veyahut da kızım, her neyse. Bu şekilde söylenir, övünmek için söylenir ama mevki dediğimiz nedir ki? İnsanlara faydalı oluyorsak biz bu mevkide bunun bir önemi var. Eğer ki biz bu mevkide insanlara faydalı olmuyorsak zaten bu mevkinin hiçbir önemi yok. Keşke o mevkiye ulaşmamış olsak diye aslında konuyu bağlamak istiyorum. Ama bir de şu var. Bizim mevki, makam hırsımız çok olursa ve biz bu mevkiye, makama, statüye ulaşamazsak üzülürüz. O yüzden hedefimiz, amacımız bir mevki, makam sahibi, statü sahibi olmak olmasın. Zaten o mevkiye ulaşsak bile insanoğlu doyumsuz olduğu için ne olacaktır? Onunla doymayacaktır. Yeni yeni mevkiler, yeni yeni makamlar daha da yükselmek isteyecektir. Bir türlü doyumsuzluğa ulaşamayacağı için kesinlikle mutlu olamayacaktır. Bu yüzden arkadaşlar mevki, makam size mutluluk vermez. O yüzden arkadaşlar beklentimiz mevki ve makam kesinlikle olmasın diye rica ediyorum arkadaşlar. Başka beklentimiz ne olabilir? Tabii ki kazanç, ücret. Mesleklerden beklentilerin en başında gelenlerden bir tanesi de tabii ki alacağımız maaş ve kazanç. Yani mesleği seçerken bu meslek iyi kazanıyor, şu meslek az kazanıyor, şunu seçeyim, bunu seçeyim diye çok sık cümleleri duyuyoruz zaten. Ama gençler aynı mesleği yapan herkes aynı ücreti kazanıyor mu diye bir soru sorsam. Avukatlar, her avukat çok yüksek ücretler kazanıyor mu? Veyahut da her öğretmen çok yüksek, yüksek ücret kazanıyor mu? Zaten öğretmenler çok yüksek kazanmıyor ama Bunun gibi devam ettirebiliriz bunu arkadaşlar. Veyahut da mühendis. Mühendis var, asgari ücretle çalışıyor. Mühendis var, çok yüksek ücretler alıyor. Peki burada fark ne? Neden birisi düşük alırken birisi çok fazla maaş alıyor? Burada hemen kendimize sormamız gereken şey şudur arkadaşlar. O işin delisi olursak, biz o işi gerçekten çok seversek o işte yükselir ve gerçekten çok iyi paralar kazanırız. Dolayısıyla arkadaşlar maaşa göre alan ve meslek seçmeyelim. Çünkü en kötü olan, en kötü demeyelim, kötü diye bir meslek yoktur ama maaş olarak en düşük ücretle çalışan mesleklerde bile çok iyi maaş kazanan kişiler olabiliyor. Çünkü onlar işini çok iyi yapıyorlar. Çünkü işlerini seviyorlar. O yüzden parolamız neydi? İşimizi sevmek. Sevdiğimiz işi yapmak. Sevdiğimiz işi yaparsak gerçekten hayatımızı iyi bir şekilde idame ettirecek, refaha ulaşacak bir para zaten kazanacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Son olarak da arkadaşlar beklentilere daha çok şey yazabiliriz ama rahatlık diye günümüzde bir beklenti var. Ne diyorlar? Benim işim şöyle olsun, şu kadar rahat olsun, masa başı olsun, tatili bol olsun gibi beklentiler var. Rahatlığı da yazalım. Evet, böyle beklentiler var meslek seçiminde, alan seçiminde. Ama tabii ki her meslekteki insanlar gerçekten rahat oluyor mu? Veyahut da bizim rahat gördüğümüz meslekler gerçekten rahat mı? Bir onlara bir soralım ya. Sormadan iş yapmayalım. Mesela büroda çalışanlar genelde rahat olarak görünür ama gerçekten onların da çok fazla stresi vardır. Ben şunu söylüyorum, rahat iş yoktur. Kimse size parayı altın tepside sunup vermeyecektir. Çalıştığınız işin işverene bir karşılığının olması lazım değil mi? Kimse sizden karşılığını almadan bir para vermez. O yüzden gerçekten rahat meslek diye bakmayalım. Şu da var arkadaşlar. Siz yine oraya bağlıyorum işi. Siz mesleğinizi çok severseniz o size zaten rahat gelir. Onun zorlukları sizin gözünüzde görünmez. Gülün dikeni gibi gelir değil mi? Nasıl ki gülü seven dikenine katlanıyorsa siz de seviyorsanız zaten onun dikenlerine katlanırsınız diyorum. Ve alan ve meslek seçimini şöyle toparlıyorum arkadaşlar. Alan ve meslek seçiminde aslında beklentilerin çok fazla önemli olmadığını vurguladım. Önemli olanlar ne? Bizim ilgi eğilimlerimiz, yeteneklerimiz ve kişilik ve karakterimiz. Bu yüzden biz bunlara bakarak mesleğimizi belirleyelim. İlgi eğilimimize, yeteneklerimize ve kişilik karakterimize uygun meslekleri belirledikten sonra bu meslekleri de detaylı olarak inceleyelim. Ondan sonra mesleğimiz için son kararımızı verelim diye toparlıyorum. Peki Bu zamana kadar yapmamız gerekenleri söyledim. Yapmamamız gereken şeyler ne peki? Bunlar da var değil mi? Yapmamamız gereken şey şu. Biz bir sınava gireceğiz. YKS dediğimiz sınava gireceğiz. YKS'de bir puan alacağız. Ve çoğu kişinin neredeyse %80'lik bir kesimin yaptığı iş şu. Puana göre meslek seçimi. Değil mi? Adam bir puan alıyor. Puan aldı. Baktı bu puan neye yetiyor? Şuna yetiyor. O zaman ben burayı yazayım. Bura gelmezse bundan sonra şu mesleği yazayım. Burada gelmezse bundan sonra şu mesleği yazayım. İyi de sen kendine uygun meslekleri mi seçiyorsun burada? Ha, seçtiğin buradaki meslekler kendine uygunsa sıkıntı yok. Ama sadece puana bakarak bir meslek seçme derim. Çünkü yeteneğin ona uygun değilse zaten sen o işte başarılı olamazsın. Başarılı olsan bile yükselemezsin. Yani belirli bir yerde kalırsın. Mesleğinde zirve kesinlikle zaten hiç olamazsın arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Puana göre belirlemiyoruz. Bir de çocukluğumuzdan beri bazı heveslerimiz oluyor değil mi arkadaşlar? Geçici hevesler olabilir bunlar. Etrafımızdakilere bakıyoruz ve öncelikle imreniyoruz, gıpta ediyoruz. Ben de şu mesleği yapsam mı diyoruz. Ama zamanla değişiyor. İlkokulda soruyorsun şu meslek diyor. Ortaokulda soruyorsun ben şu mesleğe olacağım diyor. Lisede soruyorsun başka bir meslek söylüyor. Niye? Çünkü bunlar geçici bir heves. O yüzden arkadaşlar geçici bir heves olarak geçici heveslere aldanarak bir meslekte belirlemeyelim arkadaşlar. Bunların üzerlerini çizdim. Evet, bundan sonra ne arkadaşlar? Başkaları ne der? Var değil mi? Başkaları ne der diye bir cümle var. Başkası benim mesleğimi beğensin. Ya böyle bir dünya olabilir mi? Sen kendi mesleğini beğen. Başkalarının dediğine göre hareket etme. Tabii ki çok fazla çevremizden bize bu yönde telkinler gelecektir. Sen şu mesleği yap, sen bu mesleği yap. Ama peki şunu soruyor muyuz? Bana bu mesleği yap diyorsun da sen beni iyi bir şekilde tanıyor musun? Ben bu mesleği yapabilir miyim? Bu meslek bana uygun mu? Bunları sormamız lazım. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Tabii ki başkaları ne der diye hareket etmeyin derken hiç kimseyi de umursamayın demek istemiyorum tabii ki. Tabii ki danışacağız. Tabii ki etrafımızdakilere soracağız ama görüşlerine değer verdiğimiz insanlara soracağız. Gerçekten akil olan insanlara soracağız. Her önümüze gelene sormayacağız. Ve kendimize uygun mesleği seçtiğimize inanıyorsak size ya sen bunu yapamazsın, boş ver bu mesleği, bu meslekte para kazanamazsın, KPSS'de buranın puanı çok yüksek, bunu kazanamazsın diyenleri göz ardı edin arkadaşlar. Bunları göz ardı edin. Gerçekten sizin için değer vererek, sizi düşünerek ve sizi tanıyarak sizi yönlendiren insanlara kıymet verin. Onların sözüyle hareket edin diyorum arkadaşlar. Burada da yapmamamız gerekenleri de size ufakça bir bahsettim, anlattım. Bundan sonrası size kalmış arkadaşlar. İnşallah sizin için iyi bir video olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar arkadaşlarınızla paylaşın ve abone olun diyorum. Bizimle kalın, kimyanız bozulmasın.